Sisler Bulvarı. Elinin arkasında güneş duruyordu. Aylardan Kasım'dı, üşüyorduk. Ağacın biri bulvarda ölüyordu. Şehrin camları kaygısız gülüyordu. Her köşe başında öpüşüyorduk. Sisler bulvarına akşam çökmüştü. Omuzlarımıza çoktan çökmüştü. Kesik birer kol gibi yalnızdık. Dağlarda ateşler yanmıyordu. Deniz fenerleri sönmüştü. Birbirimizin gözlerini arıyorduk. Sisler bulvarında seni kaybettim. Sokak lambaları öksürüyordu. Yukarıda bulutlar yürüyordu. Terk edilmiş bir çocuk gibiydim. Dokunsanız ağlayacaktım. Yeni kapıda bir tren vardı. Sisler bulvarında öleceğim. Sol kasığımdan vuracaklar. Bulvar durağına düşeceğim. Gözlüklerim kırılacaklar. Sen rüyasını göreceksin. Çığlık çığlığa uyanacaksın. Sabah kapını çalacaklar. Elinden tutup getirecekler. Beni görünce taş kesileceksin. Ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın. Sisler bulvarından geçtim, sırılsıklamdı. Islak kaldırımlar parlıyordu. Durup dururken gözlerim dalıyordu. Bir bardak şarapta kayboluyordum. Gece bekçilerine soruyordum. Evime gitmekten korkuyordum. Sisler boğazıma sarılmışlardı. Bir gemi beni Afrika'ya götürecek. İsmi bilmiyorum ne olacak. Casablanca'da bir gün kalacağım. Sisler bulvarını hatırlayacağım. Kırmızı Melek şarkısından bir satır, Lodos'tan bir satır, yağmurdan iki, senin kirpiklerinden bir satır, simsiyah bir satır hatırlayacağım. Seni hatırlatanın çenesini kıracağım. Limanda vapurlar uğuldayacak. Sisler Bulvarı bir gece haykırmıştı. Ağaçları yatıyordu, yoksuldu. Bütün yaprakları sararmıştı. Bütün bir sonbahar ağlamıştı. Ağlayan sanki İstanbul'du. Öl desen belki ölecektim. İçimde biber gibi bir kahır. Bütün şiirlerimi yakacaktı. Yalnızlık bana dokunuyordu. Eğer Sisler Bulvarı olmasa, sabah ezanında yağmur yağmasa, şüphesiz bir delilik yapardım. Hiç kimse beni anlayamazdı. 15 sene hüküm giyerdim. 4. yılında kaçardım. Belki kaçarken vururlardı. Sisler Bulvarı'ndan geçmediğim gün, Sisler Bulvarı öksüz, ben öksüzüm.
Yağmurun altında yalnızım. Ağzım, elim, yüzüm ıslanıyor. Tren düdükleri iç içe giriyorlar. Aklımı fikrimi çeliyorlar. Aksaray'da ışıklar yanıyor. Sisler Bulvarı ayaklanıyor. Artık kalbimi susturamıyorum. Attila İlhan.